Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kitapların içeriğine bakıp buradan buralardan test çözeceğiz. Arkadaşlar şimdi yazılı notlarını on üzerinden değerlendireceğiz. Kapağına puanlıyorum şu an. Ee, siz de yorumlara yazabilirsiniz kaç üzerinden kaç verdiğinizi. Şimdi kapağı çok güzel. Ben bu kapağı mesela M E B'e yüzde yüz uyumlu. E, tüm dersler böyle şu, şurası çok güzel, yazı notları, yanında yüz işareti. Ben bu kapağına arka kapağıyla birlikte, arka kapağı da mesela neden yazı notları, dikkat, Tonguç Plus falan, buraya kazıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. E, Tonguç Plus'a üye olabiliyorsunuz. E, on iki ay on iki ay geçerli üyelik, yüzde yüz M E B uyumlu. İkisine birden onda dokuz veriyorum. Bence fena değil. Çok güzel bir kapak ama eklemeler yapabilirlerdi. Şimdi kapağını ilk başta açıyoruz. Pardon, ters ele almışım. Burada yazıyor işte içindekiler. Türkçe ikinci dönem birinci yazılı kapağını veriyor size. Anladıklarınıza tik atıyorsunuz. Ee, burada konu anlatımları var. Resimli, bence çok güzel. Mesela ikinci dönem ikinci yazılı için de verdikleri bir yer var. Bu arada göstereyim. Pardon, elim kaydı. Türkçe ikinci dönem ikinci yazılı. Burada çok güzel konu anlatımları, resimli yerler. Yani çocuklar çok seviniyor. Ben bile çok sevindim bunu aldığımda. Mesela böyle resimler, e, anladıklarına tik atma, işte matematiğe geçme. Mesela şey matematik ikinci dönem ikinci yazılıyı açtım. Anlatıyor nene işte simetri. İşte bildiğiniz bütün konular. Burada soruyu veriyor. Ee, burada da çözümünü veriyor. Çok güzel resimli. Tonguç, Tonguç, Tonguç. Burada da Tonguç var. Ders çalışıyor. Aynı benim gibi. <laughs> Ders çalış, çalışacağını sanıyor ama çalışamıyor. Arkadaşlar ben içeriğine böyle yani göstereyim hepsini. İçeriğine onda dokuz veriyorum. İkisine toplam, yani bu kitaba toplam onda dokuz veriyorum. Yanlarında falan göstereyim size böyle. Şimdi sıfırdan dörte kitabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar sıfırdan dörte tüm dersler kitabımıza geldik. Kapağını gösteriyorum. Kapağı tam benlik yani. Çok güzel kapak tasarlamışlar. Ben bu kapağa on üzerinden on veriyorum. İşte arkasında da şeyler var. Ben numaramı size vermeyeyim. Burada üye olmanız için şeyler var. Burada tüm kitapları, mesela Tonguç kitaplarını veriyor size böyle.
Hangisini almanız için sunuyor. Burada Q R kod var, okutuyorsunuz. Önünü açayım. Kapağına on üzerinden on veriyorum. Bu arada bu kitaptan test çözeceğiz beraber e, birazdan. Bu kitaptan ben Türkçe, e, fen, sosyal, din, e, fen, pardon, Türkçe, fen, sosyal, din, İngilizceyi bitirdim. Sadece matematik kaldı. Burada da sizinle matematikten test çözeceğiz. Ee, arkadaşlar çok güzel renkli konu anlatımları var içinde. Mesela fene geldim. Fende böyle test veriyor. İlk önce size böyle resimli konu anlatımları veriyor. Sonra testler veriyor. Ee, mesela ilk başta böyle başlıyor. Gençliğe Hitap İstiklal Marşı. İçindekileri veriyor. Tonguç'un imzası var. İçindekiler, içindekiler. Türkçe. Türkçeyi açıyoruz mesela. Konu an, resimli konu anlatımları. Burada da testler var. Mesela diyelim Türkçeyi bitirdiniz, sizi ne karşılıyor? Bir dakika, Türkçeyi bitireyim. Şöyle hep. Bu arada sadece matematik kaldı. Hepsini bitirdim ben. Kitaptan çok eğlenceli. İnsanın çözesi geliyor. Çok güzel bir kitap. Mesela Türkçeyi bitirdiniz. Hokus pokus abrakadabra. Tebrikler. Sıfırdan dörtte Türkçeyi tamamladınız. Tonguç da burada bize yes yapıyor. Yes Tonguç, yes yes yes. Matematiğe geçiyoruz. İşte böyle sosyal, böyle bazı sayfalarda böyle bayağı konu anlatıyor. Sonra onunla ilgili testler veriyor. Çok güzel konu anlatımları. İçeriğine de on üzerinden on veriyorum. Toplam bu kitaba sıfırdan dörte tüm dersler kitabına toplam kitabın hepsine on üzerinden on veriyorum. Çok güzel bir kitap. Tonguç e, Akademi'ye teşekkür ederiz. Bu arada Tonguç Akademi'yi izlemeyenler mutlaka izlesin. E, şimdi içindeki testleri çözmeye başlıyoruz. Matematikten. Arkadaşlar şimdi kare ve dikdörtgenin çevre uzunluklarına geldik konuda. Burada anlatıyor. Buradan bakıp da buradan çözebilirsiniz. Şimdi sizinle ilk soruyu beraber çözelim. Pardon, kalemim düştü. Tonguç kare ve kare şeklinde bahçenin çevresine çevresinde bulunduğu konumda başlayarak tekrar buldu tekrar pardon okuyamadım en baştan okuyayım. Tonguç kare şeklinde bahçenin çevresinde bulunduğu konumda başlayarak tekrar bulunduğu konuma gelinceye kadar yürüyecek. Buna göre Tonguç yürüyeceği yol kaç metredir? Tonguç'un yürüyeceği yol kaç metredir?
Karenin e, bütün kenarları eşit olduğu için buraya da yirmi sekiz yazabiliriz. Buraya da yirmi sekiz yazabiliriz. Buraya da yirmi sekiz yazabiliriz. Şimdi e, Tonguç buradan gelecek buraya. Kaç tur atacak? Ay pardon, kaç kere e, atlayacak kenarlara? bir, iki, üç, dört kere. yirmi sekiz çarpı dört yapsak bulur muyuz? Buluruz. Şimdi bunun altına yirmi sekiz çarpı dört yapalım. Arkadaşlar pardon, yazım kötü. dört kere sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var. üç. dört kere iki, sekiz. Elde var. üç. on bir. on bir. Tonguç dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Buradan geliyor, tekrar buraya geliyor. yüz on iki metre yol yürüyor. Cevabımız da yüz on iki, işaretleyelim. Hadi sizinle bunu da çözelim. Yukarıdaki Türk dikdörtgeninin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar burası yedi ise, kısa kenar yedi ise öbür kısa kenar da yedidir. Uzun kenar on dört ise buradaki uzun kenar da on dörttür. Şimdi arkadaşlar ister toplayı ister çarpabilirsiniz. Ben topluyorum. on dört artı on dört yazalım. dört artı dört sekiz. bir artı bir iki. Toplam şuraları silelim. Buralar yirmi sekizmiş. Şimdi yedi ile yediyi toplayalım. Kafadan da bulmuş olabilirsiniz. Ben toplayayım, göstereyim. Ne olur ne olmaz. on dört, yirmi sekiz, on dört artı yapacağız ve bulacağız. sekiz ile dört, on iki. Elde var bir. Burada bir var. Burada iki, üç. Bu da dört. kırk iki. Demek dikdörtgenin çevresi kırk iki santimmiş. Buraya da yazalım C M. Arkadaşlar işte bugünkü videomuz böyleydi. Ya da neyse sizinle bir tane daha test çözeyim. Hadi siz abone olanlar için, abone olanlar için bir tane daha test çözüyoruz. Kareli kağıtta verilen yurt çevresinin, çevresinin ya da bu, bu testi komple bitirelim sizinle. Kareli kağıtta verilen yurt karesinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bir tanesi iki ise iki, dört, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi, E, ne diyor? Çevre uzunluğu. Pardon unuttum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı saymayı unuttum. yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz bir, otuz iki var. Arkadaşlar ben yanlış mı saydım? Bir dakika sayayım. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Pardon arkadaşlar, yanlış saymışım. Cevap A şıkkı otuz iki santim. Şuraya da santim yazalım. Geldik sizinle beraber dördüncü sorumuza. Bir, ke- bir kenarının uzunluğu on üç santim olan eşkenar üçgenin çevre uzunluğu kaç santimdir? Eşkenar dediği için bütün kenarları eşit olması lazım. Burası on üç ise burası da on üç. Burası yani burası burası ya da işte ikisinden biri on üç ise burası da on üç olması lazım. Bunu kısa yoldan çarpalım. üç tane var. on üç ile üçü çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. üç kere bir ise üç. Cevap otuz dokuz santim. Şuraya da santim yazalım. Hepsinde yazıyoruz. Çevre, çevresi elli iki santim olan dikdörtgenin uzun kenarı on altı santimdir. Bu dikdörtgenin kısa kenarı kaç santimdir? Toplam elli altı santim. Uzun kenarı on altı. İki tane uzun kenar olduğu için on altı ile ikiyi çarpıyoruz. altı kere iki on iki. iki elde var bir. iki ile biri çarpıyoruz. iki elde var bir. üç. otuz iki. Şimdi elli ikiden otuz iki çıkartacağız. Neden? Bize ne diyor? Bu dikdörtgenin kısa kenarı kaç santimdir? Şimdi elli ikiden otuz iki çıkartacağız. elli ikiden otuz iki çıkartacağız. Çıkartalım. sıfır, yirmi. Direkt gidip direkt gidip diyelim burada e, E şıkkı yirmi olsaydı direkt gidip bunu işaretlemiyoruz. Çünkü bir kısa kenarını istiyor. yirmiyi ikiye böleceğiz. Çünkü iki tane kısa kenar var.
E, ikinin içinde bir kere var. Burada iki çıkartalım. sıfır. sıfır aşağı indir. Yok. O yüzden buraya on. on santimmiş. Bu dikdörtgenin bir kısa kenarı. Yukarıda verilen şekil birbirine eş dikdörtgen dikdörtgenden oluşmuştur. Dikdörtgen eşittir altı santim ve dikdörtgen eş, dikdört okuyamadım. Dikdörtgen eşittir altı santim ve pardon D iki eşittir altı santim ve at eşittir on santim olduğuna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi ee, bir dakika anlamaya çalışıyorum. At on santim. Burası on santimse tamam. Ne diyor? D K kaç santim? D K altı. Burası altı arkadaşlar. Burası neymiş? on. O zaman burası da on. Tamam mı arkadaşlar? on. Burada da var on. Ee, bu altı olduğu için burada altı, burada da altı olması lazım. Burası on. Çünkü bu, e, bulduk, burada on bulduk. Arkadaşlar kafanız karışmış olabilir. Bir dakika, silgim yok. Silgim ya da neyse. Burası on arkadaşlar. Çok karışmış olabilir. Ee, sonra e, burası altı olduğu için burası da altı olacak. Ama bütün kareler eşit. Yani bütün kareler eşit uzunlukta olduğu için diyorum. Yoksa olmazdı. Burada altı varsa burada da altı vardır. Burada on varsa böyle. Burada da on vardır. Şimdi bulduk. on, yirmi, otuz, kırk. kırk var elde. altı, on iki, on sekiz, on sekiz, bir dakika, on sekiz, yirmi dört, pardon, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi dört burada artı diyelim. dört, altı, cevap sıfır gibi oldu. Cevap altmış dört santimdir. altmış dört santim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İkisini birden yapın arkadaşlar. Bugün bu kitaplarımızı inceledik ve on üzerinden puan verdik. Sizin, siz de puanlarınızı on üzerinden yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar, ne olur bize abone olun. Çok ihtiyacımız var abone olmaya. iki yüz abone iki yüz aboneye özel videomuz gelecek. Bu arada on aboneye özel videoyu da bulamadım, kaybettim. Onun yerine başka bir tane çok güzel video var iki yüz aboneye özel. Ne olur vid- abone olun, like atın. Bu videoyu beğendiyseniz yorum yorumlar kısmına yorum yapın, like atın, e, abone olun, hepsini yapın. Siz bugün sizlere işte bu iki kitabı anlattım. Öbür videomuzda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Bay bay.